Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özgüven hakkında konuşacağız. Ve kız kıza için soru cevaplar yaptığımda bana sürekli özgüvenle alakalı çok fazla soru sorduğunuz için bu konuyla alakalı bambaşka bir video yapmak istedim. Büyük ihtimalle bu videodan bir tane de değil birkaç tane yaparız diye düşünüyorum. Bu videoyu hep şu cümleyle açmak istedim. İnsanların yaptığı hiçbir şeyin sebebi siz değilsiniz. Diyecek olursanız ki bu pelinay, bu ne demek? Bu şu demek. Herkes o kadar bencil ki arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı benim böyle hayata bakış açımı çok çok değiştiren bir olay yaşanmıştı. Herkesin bencil olmayacağını, yeri geldiğinde karşısındaki insanı düşünebileceğini düşündüğüm bir dönemde bir öğretmenimle konuşurken öğretmenim bana dedi ki pelinay dedi, herkes çok bencildir. Sadece insanlara doğru soruyu sorman gerekir dedi. Gerçekten öyle arkadaşlar. Gerçekten öyle bir vakit gelir ki herkes kendisini düşünür. Ki zaten herkes her şeyi genelde kendisini düşünerek yapar. Yani çoğu zaman bir insana, bir şeye, bir hayvana yardım etmek bile o insanın kendi duygusal olarak yeterli görmesinden, kendini vicdanen yeterli görmesiyle alakalı bir şeydir. Bunlar çok komplike, çok çok karışık şeyler aslında. Özgüvene de şu şekilde bağlayacağım. Örnek veriyorum, aldatıldınız, ihanete uğradınız, karşınızdaki size yalan söyledi, sizin yaptıklarınıza karşılık hiçbir şey vermedi, hiçbir şey katmadı, sizi çok üzdü, kırdı, terk etti, ortada bıraktı vesaire vesaire. Böyle şeyler yaşadıysanız en son yapmanız gereken şey kendinizi yetersiz görmek. İnsanlar bunların hepsini kendileri için yaparlar. İnsanlar yaptıkları her şeyi kendi hayatları için yaparlar. Mesela şundan bahsediyorum. Geçen Alper'le otururken şu konuyu konuşmuştuk. Bazı insanlar çok yalan söylerler ve bu alışkanlık haline gelmiştir onlar için. Hiçbir sebep yokken bile ortada karşısındaki insana küçük küçük yalanlar söylerler. Ama hani onu alıp bir yere bağlamak, oradan kendini daha iyi göstermek için değil, alışkanlıktır. O hikayeyi daha heyecanlı hale getirmek için, o hikayeyi daha dinlenebilir hale getirmek için minik minik yalan söylerler. Alper de dedi ki karşındaki insanın sana bu şekilde yalan söylemesi seni rahatsız eder mi dedi. Ben de dedim ki hayır etmez dedim. Kendini kandırılmış hissetmiyor musun dedi. Dedim ki hayır, kendimi kandırılmış hissetmiyorum. Kandırılmış olmuyorum. Sadece kendisini daha iyi hissetmek için bunu yapmaya ihtiyacı varsa ben buna izin veririm dedim. Hiçbir şekilde ama bak yalan söylediğini anlayıp ama bak geçen şunu şunu demiştin, şimdi bunu bunu diyorsun tarzında karşımdakinin yalan söylediğini ona belli edecek şeyler söylemem. Çünkü o onunla alakalı. Her şeyin, insanın yaptığı her şeyin kendisiyle alakalı olmasının örneği yani bu. O yüzden kendinizi böyle durumlarda karşımdaki yalan söylüyor, ben kendimi kandırılmış hissediyorum. Hayır, orada konu sen değilsin. Orada konu kendisi. Kendisi yetersiz olduğu için yalan olmadan o hikayeyi, hayatını, kendisini sıkıcı bulduğu için belki de o yalanı söylüyor. O konu seninle alakalı değil. Yani hiçbir şey sizinle alakalı değil derken bundan bahsediyorum. İnsan yaptığı her eylem kendisini olmak istediği insan yapabilmek için yapar. Hiçbir şey sizinle alakalı değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Herkes kendi hayatının başrolünde ya. Benim hayatımda ben başroldeyim. Sen başrolde değilsin. Kimse benim yanıma, yakınıma yaklaşamaz bile.
Benden önemli hiç kimse yok. O yüzden yaptığım her şeyi kendim için yapıyorum. Tabii ki. Kimsenin kimseyi koşulsuz şartsız sevemeyecek olmasının sebebi de bu. Sadece seni kim koşulsuz şartsız sevebilir? Annen sevebilir. Hadi baban sevsin bir de. Yani o da yani çok ekstradır baba da yani. Neden kimse kimseyi koşulsuz şartsız sevemez? Çünkü kimse kimsenin umurunda değil. Sadece hayatımıza insanlar alıyoruz, çıkartıyoruz. Olabilecek her şeylerinden yararlanmaya çalışıyoruz sadece karşımızdaki insanın. Şimdi geçelim sizin sorduğunuz sorulara. Herkesin bizi sevmesini istememiz. Tabii ki İnsan dünyada en çok sevilen insan olmak ister. Hayatıma giren herkes bana aşık olsun, kölem olsun, köpeğim olsun, beni çok sevsin. Bütün arkadaşlarım beni çok sevsin, herkes beni çok sevsin, herkese hitap eden bir insan olayım gibi bir istek tabii ki hepimizde var. Hayatımızın hiçbir gününde, hiçbir zaman herkes bizi sevmeyecek. Bizi sevmeyecek insanların da olabileceğini kabul etmek başta ve buna göre yaşamak gerekiyor. Bunu birebir de yaşayıp en iyi gördüğüm yer benim sosyal medya oldu. Ya şu şekilde. Sosyal medyada bile herkes beni sevsin, bütün düşüncelerime herkes saygı duysun, herkes bana katılsın gibi bir isteğimiz oluyor ya bizim. Bunu istedikçe bundan o kadar çok uzaklaşıyoruz ki aslında. Herkes bizi sevsin arzusuyla o kadar bir kişiliğimizi ve benliğimizi kaybediyoruz ki. En başta yapılması gereken şey, beni insanlar sevmeyecek. Bu normal bir şey. Herkes beni sevmeyebilir. Ben her şeyi seviyor muyum? Hayır. Ben herkesi seviyor muyum? Tam tersi. Çoğu kişiden nefret ediyorum. Nasıl herkes beni sevsin ki? Ya da herkesin sevmesi benim tam olarak neremi tatmin edecek? Niye beni herkesin sevmesini istiyorum? Ben daha herkesi sevmiyorum ki. Benim sevmediğim insanların bile neden beni sevmesini istiyorum? Yani o yüzden insanlar sizi sevmemesi, sizin özgüveninizi zedeleyecek şeyler değil. Bu iyi bir şey. Herkesin sizi sevmemesi iyi bir şey. Sizin bir karakterinizin, sizin belli bir kitleye hitap ettiğinizin, sizin bir varlık olduğunuzun göstergesi. O yüzden herkese kendinizi sevdirmeye çalışmayın. Benliğinizden ve kişiliğinizden uzaklaşmayın. Evet, bunlar çok genelde. Şimdi biraz daha özgüvenle alakalı özele inmek istiyorum. Özgüvenli bir insanın yapacağı en son şey kendini kanıtlamaya çalışmaktır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Her şeyi yapabilir, her yerde hataya düşebilir. Ama gerçekten özgüvenli bir insan hiçbir yerde kendini kanıtlamaya çalışmaz. Zaten bir insanın yapabileceği en düşük hareket kendini kanıtlamaya çalışmaktır. Kendini kanıtlamaya çabasına girdikçe zaten yapmak istediğin şeyden o kadar çok uzaklaşıyorsun ki. Sen kendini ben özgüvenli bir insanım, ben varım, ben de buradayım diye kanıtlamaya çalıştıkça sen oradan silinip gidiyorsun. Sen orada yok oluyorsun. Hiçbir zaman, hiçbir ortamda, hiç kimseye karşı kendini kanıtlamaya çalışmayacaksın. Bütün hayatım boyunca en nefret ettiğim insan tipi bir ortamda atıyorum bir konu konuşulurken konuyu evirir çevirir kendisine getirir. Ben de böyle böyle yapmıştım, ben de şöyle şöyle yapmıştım deyip kendini kanıtlamaya çalışıyor. Hiç kimsenin umurunda değilsin. Kime neyi kanıtlıyorsun? O kurduğun cümleler hiç kimsenin ertesi gün "Aa abi geçen de işte bu da böyle böyle demişti, ne sağlam kızmış."
Hiç kimse bunu söylemiyor. Bu da mesela yaşadığım bir olaydan örnek vereceğim <laughs> sizlere. Ben 4 senedir düzenli olarak spor yapan bir kadınım yani. Her neyse bir gün oturuyoruz arkadaşlarımla. Yanımda da bir arkadaşım vardı. Adı lazım değil. Yanımdaki de spor hocası bu arada. Spor hocası ben ve arkadaşım. Bana bir şey soruyor. Hani sen de diyor iyisin hani bu konuda. Hani bir şey hiç hatırlamıyorum. Bir hareketten mi, dengeden mi bahsediyor ve yoga eğitmeniyim ben arkadaşlar. Yoga sertifikam var. Eğitimini aldım. Senelerce yoga <laughs> yaptım. Vesaire vesaire. Ve yanımdaki arkadaşıma da kendi öğrendiğim şeylerden gösterdiğim, yaptırdığım. Hadi toplasan 10 kere yoga yaptırdım. Ya bana işte şey dedi, dengen de çok iyi senin. Böyle şeyin üstünde mi? Bir tane var ya top işte böyle silindirin üzerinde bir kart var. Onun üstünde mi duruyorsun? Hiç hatırlamıyorum. Bana dedi ki senin de dengen iyi, bunu yapabilirsin falan. Yanımdaki arkadaşım bir anda atladı. Benim de iyidir aslında dedi. Böyle bir <laughs> kapattık. Konu orada benim dengemin iyi olması değil ki. Orada benim dengemin iyi olması hakkında konuşmuyoruz ki. <laughs> Orada konu o oyuncak var ya. Ondan bahsediyoruz. Onu yapar mısın, yapamaz mısın? Ben çıkıp yapabilirim demedim ki. Sen niye benim de dengem iyi aslında? Kimse sana sen yapamazsın demedi ki. Söylemeye çalıştığım şey şu. İnsan yetersiz olduğunu düşündüğü konuda kendini kanıtlamaya çalışır. Sen hiçbir şeyde yetersiz olduğunu düşünmemen gerekiyor. Ve hiçbir şeyde kendini kanıtlamaya çalışmıyor olman gerekiyor. Bu yetersizlik göstergesi. Toparlıyorum konuyu. Bir konuda ne kadar iyi olursan ol, hiç kimseye kendini kanıtlamak zorunda değilsin. Bunu yapmaya çalıştıkça eksiye düşüyorsun. Bu özgüven için en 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 önemli olaylardan bir tanesi. Sana kimse bir şey sormadan bir şeyde ne kadar iyi olduğunu söyleme. Çünkü kimsenin umrunda değil. Daha sonra geçmek istediğim konu sosyal medyada gördüğümüz insanüstü varlıklarla kendimizi kıyaslamak. Arkadaşlar şimdi bir şeylerle Instagram'da gördüğünüz müthiş popolu, müthiş memeli, müthiş fizikli insanlarla kendinizi kıyaslamadan önce düşünmeniz gereken şey şu. Herkes en mükemmel halini sosyal medyada paylaşıyor. Kimse kötü çıktı, kimse şişman çıktı, kimse vücudunun selülitli çıktığı fotoğrafları sosyal medyada paylaşmıyor zaten. Ama bence önemli olan şey, her zaman söylüyorum, güzelsin diye özgüvenli olmazsın. Sen kendi elindeki malzemenin en iyisini kullanırsan, kendinin en iyi versiyonunu oluşturursan özgüvenli olursun. Çünkü emek verdiğin şey değerli olandır ya. Sen bir şeyin kıymetini ona emek verince anlarsın. Kendini en iyi haline getirdikten sonra bence insan evet ben iyiyim diyebiliyor. Çünkü öbür türlüsünün değeri, yani farkında olmuyorsun ki. Çok sorulan başka bir soruya geçmek istiyorum. Bu da kalabalık ortamlara girildiğinde sohbete nasıl dahil olacağım? Sürekli gözlerimi kaçırıyorum insanlardan. Bakışlarım yerinde durmuyor. Özgüvensiz olduğum çok belli oluyor. Nasıl oturacağımı bile bilemiyorum vesaire vesaire. Böyle zamanlar için benim yaptığım tek bir şey var. O da ortama girdiğimde biraz dinlerim. Sohbete karışmaya çalışmam. Çünkü hiç kimse "O Pelinay hoş geldin, gel bütün sohbetimizi sana göre değiştirelim" demezler. Mesela geçen yaşadım böyle bir şey. Örnek vereyim. Hiç kimseyi tanımıyorum. 10 kişilik bir grup. Ben arkadaşımla birlikte gittim. Oturuyorlar, alkol içiyorlar. Bazıları sarhoş.
Ki sarhoşların sohbetine girmek bence daha da zor oluyor. Biraz oturup ne konuştuklarını ve nasıl insanlar olduklarını anlamaya çalıştım. Daha sonra insanlara kişisel sorular sormaya başladım. Benim her zaman yaptığım bir şey vardır. O da budur. İnsanlara kişisel sorular sorup konuyu kendi istediğim yönde çeviririm. Çünkü onların konuştuğu konuların hiçbirisine hakim değilim. Hiçbirisini tanımıyorum. İnsanları tanımak için bir şeyler yapmaya başlıyorum. Ve bence bu çok tatlı bir hareket. Çünkü orada siz oturduğunuzda insanların bir anda dönüp size sorguya çekermiş gibi soru sorması hoş olmayacaktır. İşte neredesin, nerelisin, ne yapıyorsun diye herkesin bir anda sizin dönüp dönüp size dinlemesi çok mümkün değil. Böyle de bir şey olmaz zaten genelde. Sohbete karışmak için kendinizi orada dışlanmış veya onlardan biri değilmiş gibi hissetmemek için bence yapılabilecek en iyi şey oturduğunuz gibi biraz gözlemden sonra anlaşabileceğiniz ve tatlı sohbet edebileceğiniz kişileri gözünüze kestirip onlara işte mesela konudan bir şey açıyor. Sen nerede okuyordun? İşte sen neler yapıyordun? İşte sen kaç yaşındasın? İşte böyle böyle, benim de böyle böyle tarzında sohbeti bu şekilde siz sorular sorarak siz yönetirseniz bence daha rahat olursunuz ve kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer konu da erkek arkadaşınızın çevresindeki kızları gereksiz fazla derecede kıskanmak. Şimdi bunu yine empatiye bağlayacağım. Bu konuyu da empatiye bağlayacağım. Şimdi şöyle, mesela benim bu konuda o kadar kıskanmam ki. O kadar yok sevgilimin kız arkadaşı mı varmış, öyleymiş de böyleymiş de bu konular benim için sıfır. Ben kıskanmam gereken yerde kıskanırım. Ve bence erkek arkadaşınızın kız arkadaşını kıskanmanız çok yıpratıcı şeyler bunlar. Çünkü kendinizden düşünerek olayı biraz çözümleyebilirsiniz. Şu şekilde. Benim çok yakın erkek arkadaşlarım var ve aramda bir şey geçme ihtimalinin %0-000 olduğu insanlar var. Arkadaşım çünkü onlar benim. Eğer sevgilim gelip, atıyorum Arda'yı mesela sürekli görüyorsunuz. Örnek veriyorum. Gelip benden Arda'yı kıskansa derim ki sen benim onunla aramdaki dinamiği nereden biliyorsun? Onu tanımaya çalışıyor musun? Sen kendini ne kadar yetersiz görüyorsun da ve benim arkadaşlarımla aramda bir şey olabileceğini düşünüyorsun. Hani o yüzden empati kurun diyorum. Sizin erkek arkadaşınız yok mu? Var. Diyelim ki kızın ona ilgisi olduğunu düşünüyorsunuz. Herhangi çevresinden bir kızın erkek arkadaşınıza ilgisi var ve siz de onunla görüşmek istemediğini ya da görüştüğünde rahatsız olduğunuzu dile getiriyorsunuz. Karşınızda gerçekten sevdiğiniz birisi varsa kim gelirse gelsin ben senden çok hoşlanıyorum, ben senden çok aşığım desin. Dönüp ona bakmanıza gerek kalmaz ki. Çünkü karşınızdaki, yanınızdaki insanı seviyorsunuz. Kıskanıyorsun çünkü kendini yetersiz görüyorsun. Çünkü dışarıdan görebileceği bir ilgide oraya kayabileceğini düşünüyorsun. Hayır, ben de kendimi o kadar yetersiz görmüyorum ki sevgilimin çevresinde kim olursa olsun ben onun sevgilisiyim. Ben varım ya. Bana bir baksanıza. Senin de bu cümleleri kurman gerekiyor. Sen onun hayatında olabilecek en iyi şeysin zaten. Arkadaşlarını kıskanmana gerek yok. Aldatacak insan gidip zaten herkesi aldatır. O kim ki ben onu kıskanacağım? O beni kıskansın.
O benim yerime geçmek istesin. Ama tabii ki atıyorum sen yokken kız arkadaşlarıyla bir yere mi gidiyor? Sen yokken rakıya gidiyorlar. Sen yokken alkol içiyorlar. Evde buluşuyorlar topluca ya da kız arkadaşının evine gidip oturuyor. Olabilir. Benim de yakın erkek arkadaşım benim evime gelip benimle oturabiliyor. Ne var ki bunda? Böyle durumları kıskanmayacaksın. Kendine güveneceksin biraz. Git aşkım ya diyeceksin. Git selam söyle. Benim yerime de öp diyeceksin. Niye? Nereye gidiyorsun? Kim olacak? Saat kaçta döneceksin? Sana ne? Sana ne? Bu soruları sorman yaşanacak şey değiştirmiyor ki. Eğer bir şey yaşanacaksa, eğer seni aldatacaksa, eğer sana ihanet edecekse, seni üzecekse, senin sorduğun hiçbir şey onu değiştirmiyor. Kime gideceksin? Ne zaman döneceksin? Bana canlı konum at. Boş ver ya. Ne canlı konumu? İnsanların sevgilileriyle konumları birbirlerinin telefonunda açık ya. Bu ne demek arkadaşlar? Sevgilin buna okey oldu diyelim. Al dedi aşkım konumum sen de açık olsun. Buna sen nasıl okey oldun? Neden konumlarınız birbirinizde açık? Bu nasıl bir ruh hastalığı? Adam telefonunu evde bırakır, yan komşuya gider, yine de yapacağını yapar. Sen hiçbir şeye engel olamazsın. Arkadaşlar özgüvenin en can alıcı noktası, özgüvenin varmış gibi davranacaksın. Yalan söyleyeceksin kendine. Olmak istediğin kişi gibi davranacaksın. Zaten hiç kimse olmak istediği kişi değil ki. Hiç kimse bu kadar başarılı değil ki. Hiç kimse olmak istediği kişi olamıyor ki zaten. Kendime örnek veriyorum. Ben hiç kimseyi umursamayan bir insanım. Kimsenin düşüncesi umurumda değil. İstediğimi yaparım, istediğimi söylerim, istediğimi giyerim. Benden iyisi yok diyorum. Peki gerçekten bunların hepsini düşünüyor muyum zannediyorsunuz? Hayatımın %70'inde bunları düşünüyorsam geri kalan %30'unda bunları sorguluyorum zaten. Herkes böyle yapıyor. Ne kadar olmak istediğin insan gibi davranırsan o kişiye o kadar çok yaklaşırsın. Arkadaşlar psikoloji o kadar büyük bir şey ki. Gücünün o kadar farkında değiliz ki psikolojinin. Psikolojiyle yaptıramayacağınız şey yok. Karşınızdaki insana, kendinize, evrene inanıp da yaptıramayacağınız hiçbir şey yok. Atıyorum mesela ben ortaokul lise döneminde çok da sevilen bir kız değildim. Yani açıkça söylemek gerekirse. Okey, seven tabii ki arkadaşlarım vardı ama sevmeyen insanlar beni hep daha fazladır. Böyle çok aşırı travmatik bir olayım var yani bununla alakalı. Böyle çok kalabalık bir arkadaş grubumuz vardı ve ben o dönemler böyle sinir hastası gibi davrandığım için bir de ergenlik vurmuş zaten ortaokul sonlarına doğru. Bir gün bunların hepsi toplandılar, beni karşılarına aldılar. Aralarından da bir tane sözcü seçmişler. Sözcü bana diyor ki biz artık seninle arkadaşlık etmek istemiyoruz. Sen çünkü böyle böyle bir insansın, şöyle şöyle bir insansın. Bu benim için çok travmatik bir olay bu arada. Hani gerçekten haftalarca, aylarca yatağımda yatıp ağladım yani bu olaya. O günlerde dedim ki bir gün herkes Hepsi benimle arkadaş olmak isteyecek dedim. Öyle de oldu. Hatta bunu daha da büyük bir kısma getirdim. Artık benim tanımadığım insanlar bile benimle arkadaş olmak istiyor. Bana tweet atıyorlar. Etiketliyor. O çok tatlılar bu arada. Hep benim hakkımda yazılan bütün tweetlere cevap veriyorum. Asla insanlardan olmadım. Abi benim de takipçi kitlem var. Öyle herkese de cevap verilmez tarzı birisi hiçbir zaman olmadım. Zaten görüyorsunuz. Twitter'a arama yerine Pelinay yazınca benimle yazılmış her şey karşıma çıkıyor ve hiçbirine tepkisiz kalamıyorum. Çünkü herkes çok tatlı şeyler yazıyor. Artık benim tanımadığım insanlar da benimle arkadaş olmak istiyor. Bu konu beni o kadar çok etkilemişti ki. Buna inandım. Dedim ki siz benimle bir gün arkadaş olmak isteyeceksiniz. Bana böyle bir travmatik bir olay yaşatıyorsunuz. Ama ben dedim bunu tersine çevireceğim. Manifestlemek mi diyorsunuz? İnanmak mı diyorsunuz? Ama evren o kadar güçlü ki. Yanlış yapan insanı cezalandırmayı o kadar iyi biliyor ki. Ve bunu o kişi üzerinden değil, yanlışı yaptığı kişiye başarı vererek onu cezalandırıyor. Ve benim en sevdiğim, en en sevdiğim intikam yöntemidir bu. Bununla geçiyorum. <laughs> Özgüven diye konuşacağız diye girip kendi çocukluk travmalarımı anlattım <laughs> sizlere diyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu videonun konusu kendini kanıtlamak olsun. Her zaman kendinizi hareketlerinizle kanıtlayın, başarınızla kanıtlayın. Hiç kimsenin başarısızlığı üzerinden prim yapmayın. Kendinizi daha yüce göstermek için hiç kimseyi daha ezik göstermeye çalışmayın. Hayatınızda sizi üzen, size inanmayan ve sizi yetersiz bulan herkese cevabınızı kendi başarınızla, kendi gücünüzle ve geldiğiniz yerle göstermeniz dileğiyle. Yaşadığınız üzücü, yaşadığınız yaralayıcı şeyler sizi siz yapan şeyler. İnsan her zaman bir rekabetin içerisinde olmalı. Her zaman yarışacak birilerini bulun kendinize. Bu haset anlamında demiyorum bunu. Benden daha iyisi var zaten. Ben yolundan çekileyim tarzında değil. Kendi kulvarınızda insanlarla her zaman kendinize yarışacak birini bulursanız her zaman kendinizi aktif tutarsınız. Eğer zaten en iyisi olduğunuzu düşünüyorsanız, eğer zaten yapmanız gereken her şeyi yaptığınızı düşünüyorsanız bu sizi bir yerden bir yere götürmez. Bu sizi olduğunuz yerde tutar. Ne kadar özgüvenli olmaktan ve ne kadar kendimize güvenmekten bahsetmiş olsak bile hiç kimse kendisine %100 güvenmez. Hiç kimse her şeyi %100 başarabileceğini düşünmez. Sadece böyleymiş gibi davranıyoruz. Bizi de hayatta tutan şeyler var. Bizi de diri tutan şeyler var. Hepimiz bir yarışın içerisindeyiz. Kendinizi, insanları değil, kendinizi her zaman kendinize kanıtlamaya çalışın. Potansiyelinizi kullanın. Kendi halinin en iyisini kullanmaya çalışın. Buna bir yerden başlamak zorundasın. Buna bir yerden başlamak zorundasın. Ben spor hiç yapmadım, spor salonuna gitmeye çekiniyorum, korkuyorum diyemezsin. Hepimizin ilk günü vardı orada. Sen her şeyin İyi olmasını, bütün şartların tam olmasını bekleyemezsin bir şey yapmak için. Hayat sana hiçbir zaman bütün şartları tam olarak altın bir tepside sunmayacak. Hiçbir zaman şartların hepsi tam olmayacak da. Bir şeye başlamak için bir şeylerin olmasını bekliyorsan daha çok beklemeye devam edersin. Çünkü hiçbir zaman her şey tam olmayacak. Çünkü hayat böyle bir şey değil. Spora başlamak için mental olarak iyi olmayı bekleyemezsin. Spor belki seni mental olarak iyi edecektir. Bir şeylere başlayın. Devamı zaten gelecektir. Söz veriyorum. Videoyu da burada kapatıyorum. Çok daha konuşmak istiyorum ama ikinci videoya saklayacağım. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.